Merhaba dostlar. Bugün yine Bolu'nun en güzel göllerinden bir tanesi olan Sünnet Gölü'ndeyiz. Sünnet Gölü şöyle Bolu'nun Göynük ilçesine yakın bir yerde bulunuyor. Yaklaşık bir on beş kilometre mesafede. Heyelan sonucunda oluşmuş bir göldür. Çevresinde yürüyüş yolları yoktur. Sadece birkaç noktada e, gölün kenarında oturmak ve piknik yapmak mümkün. Şu anda bulunmuş olduğumuz yeri gösteriyorum. Kestane ağaçlarının altında, evet, gördüğünüz gibi gölün etrafında yürüyüş alanları yok. Sadece birkaç noktada bu şekilde piknik yapacak, oturacak yerler var. İskele üzerinden de böyle göstereyim şu şekilde. Bolu Göynük yolundan döndüğünüz zaman yaklaşık beş kilometrelik bir mesafede içeriye doğru dön- dönüyorsunuz. Göl ormanların içinde, dağların arasında böyle bir yer. Evet. Gölün etrafında yürüme imkanınız yok. Sadece şu alanda piknik yapılabilir veya kamp yapılabilir. Şu şekilde. Evet. Görüldüğü gibi göl uzun ve ince şeklinde bir yapıya sahip. Çok derin olduğu anlaşılıyor. Evet. Bolu merkeze en uzak göllerden bir tanesi. Bir de bu açıdan gösterelim.
Evet, gölün kenarı bu şekilde. Çok az bir yerinde yürüme imkanı var. Onun dışında gölün tamamı çok yüksek ve dik bir çevreyle kapatılmış bir durumda. Evet, gölde, gölün etrafında sadece sağ tarafından giden bir yol var. Onun dışında da göle ulaşma imkanı hemen hemen yok. Evet. Heyelan Set Gölü. Sadece gölün girişindeki şu kısımda piknik yapma ve oturma imkanı var. Burada restoran ve oteller var fakat kapalı gibi şu anda. Çok sessiz, sakin bir durumda. Arkadaşlar, gölün diğer ucuna kadar geldim. Gölün manzarası çok güzel olmakla birlikte gölün etrafında dolaşma, yürüme imkanı yok. Sadece birkaç noktada göle yakın olarak gölün suyun kenarına kadar gelme imkanı var. Gölde çok güzel balıklar var. Çok büyük, çok iri. Az önce bir tane gördüm. beş altı kiloluk çok iri bir balık gördüm. Gerçekten çok büyüktü. Diğer taraflarda da gördüm. Çok büyük balıklar var. Göl hakkında şöyle bilgi vereyim. Ee, Göynük Bolu istikametinde içeriye doğru döndükten sonra beş kilometre gidiyorsunuz. Asfalt yol, e, gölün kenarından asfalt yol devam ediyor. Başka köylere kadar gidiyor. Burada telefon ve internet çok rahat çekiyor. Fakat e, buralardaki sosyal tesisler hep kapalı, atıl durumda. Manzarası, havası çok güzel. Ama çok fazla konaklama imkanı burada yok. Evet, burada videomuzu sonlandırıyoruz. Hoşça kalın.